Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta botların zekasını test edeceğiz. Nyam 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 nyam. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hedefimiz beş like. beş like da bu serinin devamı gelir. Anlaşıldı mı? Güzel. Huu, şimdi abi ya yanlışlıkla yan hesabıma değiş geçtim. Şimdi hemen şuradan harita oluşturucu ve bot zekası hemen girdik. Şimdi şöyle yapacağız. Ben Miko alacağım. Miko ile izleyeceğim onları. Mikoş, Mikoş koş. Harita böyle. Benim yerime gelebiliyor ama yerime geleni gönderirim ya da keserim. Oha bir, bir gel. Bu kadar bu şanssızlık da bende var. Sen savaş ha. Sen savaş savaş. Uy kesti lan grubu. Aferin lan. Ay. Bu bana sıktı. Aha. Kavgaya bak kavga. Ya Grom. Kesme bir. Hadi baby. Ağlama. Bir de ağlama. Uy uy uy. Çok işleri çok zor ya. Gelme. Of bak. Bir reise bak be. Kes de şunu bir. Hadi lan bir. Hadi lan bir. Hadi lan bir. yirmi. Gelme. Ha, tamam. Abi şunu niye almıyorsunuz? Oğlum emojisi. Aşağılarda neler oldu? Allah. Ben aşağıyı izlemek istiyorum. Aferin lan bir. Aferin lan bir. Video şu an çok iyi gidiyor arkadaşlar. Devam edelim. Aynı böyle, aynı böyle. Turn right. Turn left. Turn right, turn left. Aa, video çok iyi gidiyor. Like atıp abone ol. Virüs gebertiyor. Bak öyle yok ama. Öyle tartışmadık biz sen öyle konuşmamıştık. Hadi lan bir yenersin oğlum. Buraya gelme lan. E? E? Hop. <laughs> Şu robotlarla eğlenmesini çeksin. Aferin lan bir. Merhabalar. Ben gittim.
Aşağılarda bir kesti. Arkadaşlar videoya like atın. Videoya like atın be. Bu kadar bir aferin sana sana bir. Aferin lan bir. Arkadaşlık isteği gönderin. Ya. Şimdi bir bot zekasıyla karşınızdayım. Yine Grom. Tüm deli karakterler beni buluyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Ben bunu alırsın, alsam mı almasam? Ah. Bana vurduğun anda kaçarım. Oo, Poco kıstırdı lan oraya onu. Aferin lan Poco. Ben geçeyim izlemeye yerime ya. Feci kapışma dönüyor orada. Kesersin be Poco. Poco Lux Loco. Ne yapıyorsun burada? Oo, saldırma yok. Saldırma yok. Gideyim mi? Ya Poco'mu öldürdün hemen ya. Hani çok kızgınım. Hadi lan Poco. Poco Lux Loco. Poco Lux. Şoko. Şaka değil mi o şaka? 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 Şaka. Devam ediyoruz da ne oldu? Oha tamam girdim girdim. girdim. Az önce oyundan attı. Ee, yüzde yüz. <sighs> İnternette uyarı verdi. Abi Poco ile Grom ne oldu ya? Savaştan mı atıldım? Savaştan attılar beni. Poco. Poco. Poco neyse. Hadi devam edelim arkadaşlar. En son Grom yendi. Ha, adam akıllı bir şey geldi. O, ama bu uzaktan uzaktan keser ki onu ya. Öf. Hadi lan. Uy. Ben de sana. Ben de sana. Adamsın lan sen. Adamsın sen lan. Adamsın. Gelsene üstüme atlasana ya. Oh! Oh! Benden puan aldı lan. Onun acısı. Gel ben de senden puan alırım böyle. Ne?
Sünger Bobby. Bobby Bobby Bobby. Ağlatırır sizi Bobby. İki dakika bekleyin arkadaşlar. Maçın son yanlarında görüşürüz. Evet, devam ediyoruz. Devam devam devam. Son hadi kesersin be. Kesersin. Kesersin. Keser. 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 Tebrikler. Ve o zaman bu videomuzu neyle bitirelim? Hangi karakterle bitirelim? Tabii ki hmm, bu videomuzu Colt'la bitiriyoruz arkadaşlar. Videoya bakın şöyle. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşürüz.